Arkadaşlar hepinize merhaba. Bir lansman günü daha. Bugün Volvo S altmışın lansmanına gidiyoruz Mecidiyeköy'e. Otomobilleri alıp yaklaşık altı gün kadar da bizde kalacak. E şimdi kendi arabanla gitsen arabayı oraya bırakamazsın. Taksiyle gitsen taksiye çok binmek istemiyorum. Tabii ki kurtarıcımız ne? Tabii ki Move. Şimdi hemen Move'layacağız. Hatta yakınımda araç var mı bir bakayım. Ben direkt çıktım yola ama şöyle bakalım neler var. Fırsat aracı varsa da indirimimizden faydalanırız. Şöyle girelim. Ne kadar uzaklıkta? sekiz dakika. Clio beş yüz metre. Muğla. Onaylıyorum. on lirada indirim var gördüğünüz gibi. Fırsat aracı olduğu için bu aracı seçerek hem kısa bir yürüyüş yapabilir hem de kiralamanın sonunda on T L indirim kazanabilirsiniz. O zaman Muğla diyoruz. Onaylıyorum. Ödüyoruz. on beş dakika beş kilometre on beş T L. Aracın seni bekliyor. Evet, son yüz seksen metremiz. Böyle Move aracını bulmak da ayrı bir heyecan. Muhtemelen şuradaki Clio köşedeki. Evet, aracımız burada. Move. Ve kapılarımız açıldı. Evet, kiralamamızı bitirdik. Şöyle hemen gösterelim. üç dakika bizden devam et dedik. Kontrol listesini aç. Tamam, çöplerimi aldım. Devam. Evet, lansmanın yapılacağı yere geldik. Aracımızı kolayca park ettik. Volvo S altmışlar da bizi bekliyor. O zaman ilk tanışma P O V sürüşümüze başlayalım. Yolda görüşürüz. Bugünkü konuğumuz yeni Volvo S altmış. Sınıfının en uzunu, en genişi ve belki de en cool olanlardan bir tanesi. Böyle torun çekici şeklinde farlar, on sekiz jantlarımız. Siyah renk yakışmış bu arada. Proporsiyonu gerçekten çok hoş. Stoplanmalarımız yine bu şekilde. Egzoz çıkışlarımız fake değil. Gayet güzel bak. Fake olmayan bir egzoz çıkışı. Şöyle görebilirsin. Hayal kırıklığına uğradığım bir şey. Elektrikli sanıyorsunuz ama şöyle Aslında elektrikli değil. Sadece yayı serbest bırakıyor. O benim için hayal kırıklığı oldu. Elektrikli bir bagaj isterdi. beş yüz elli bir litre hacminde bir burada bagajımız var. Güzel, sınıfının gerektirdiklerine uyan bir bagaj. Şöyle yarım boy bir stepnesi var. Yani elektrikli bagaj olmalı ya. Nasıl olmaz? Güzel bir kamerası var. Şöyle temizleyelim kamerasını. Made by Sweden. Bu arkadaşlar ilk tanışma videomuz. Detaylı test videosu da gelecek. Merak etmeyin. Sadece bir etrafında dolaşalım. İlk bir tanışalım. iki litre, iki yüz elli beygir, dört çeker, üç yüz elli newton metre torkluk bir motorumuz var. Anahtar da çok şık. Üstü deri. Amortisörlü bir kaputumuz var. Olmazsa olmazdı zaten. Bu motorla ilgili detayları, geliştirmeleri, bu arada mild hybrid kırk sekiz voltluk bir sistem. Onları detaylı testimde bahsedeceğim. Daha sıfır, yeni yeni ısınma kokusu. Volvo yetkilileri gerçek deri kullandığını söylediler. Gayet güzel. Kestane, ceviz, fındık kabuğu rengi bir şey. Burada izofixler. Burada devasa bir şaft tüneli var. Otomobil dört çeker. Fazla uzatmayalım. Sürüşümüze bence geçelim. Aa, yazmıyor mu bunda? Since bin dokuz yüz bin dokuz yüz kırk altı mı? Onu yazmamışlar. Şurada İsveç bayrağı detayı falan hoş. Kablosuz şarjımız. Yeni vites topuzumuz kristal. Ore for Sweden diyor. Çok hoş duruyor gerçekten.
We haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls.
Müzik dinlemek gördüğünüz gibi gayet keyifli bu otomobilde. Keyifle yol alabilirsiniz. Kameraları muhteşem bu arada. Konfor da çok iyi buralardan geçerken. Otomobilin sıfır yüzü altı buçuk saniye. Ama yüz seksene kadar sınırlı. yüz sekseni geçmiyor. Denedim, gerçekten geçmiyor. İlk intiba, frenleri çok başarılı. Fren pedal hissiyatı çok iyi. Otomobil biraz kafadan kaymaya ağırlık veriyor. Arkaya çok fazla gücünü vermiyor ama oldukça dinamik. Konforla dinamikliği böyle harmanlamış. O hoşuma gitti. İlk karşılaşmamızdan böyleydi arkadaşlar. Detaylı test videomuz yakında otopark nokta com'da. Şimdilik Volvo S altmış'tan böyleydi. Görüşmek üzere.